Bir tane daha telefonumuz varmış. Hemen ona da bir alo diyelim ablacığım.
Alo. Mehmet Coşkun Balıkesir. Evet. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Alo.
İyi akşamlar Mehmet Bey, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, ben Balıkesir Dursun Bey Hopanlar Köyü'nden arıyorum.
Balıkesir Hopanlara yürek dolusu kocaman bir alkış gönderelim. Mehmet Coşkun.
Teşekkür ederim.
Mehmet Coşkun'un yanında kesin şu anda Metin Coşkun da vardır. Metin Coşkun ailesine de selamlar olsun buradan.
Selam olsun.
Balıkesir'e, tüm yörüklerimize ve ekran başında olan herkese buradan selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Mehmet kardeşim, senin isteğini ben biliyorum.
Yeni yayın döneminde yeni kanalınızda size başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Sağ olun Mehmet Bey.
Bizim için hasret sona erdi.
Allah razı olsun.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Beklenen gün geldi işte. Bütün Balıkesirli Dursunbeyli olarak, Bursa'daki Balıkesirliler olarak sizleri izliyoruz.
Ne güzel, ne güzel.
Mehmet kardeşim, ben senin şöyle yakınına da geleceğim. Şöyle yaklaşacağım. Sana bir şey soracağım. Bundan sonra salı akşamları neredeyiz?
Evimizin kanalı Evin TV'deyiz.
Bravo, alkışlar Mehmet Bey'e gelsin.
<laughs> Harika. Evet.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür.
Çok teşekkür ederiz. Desteklerini bizlerden esirgemeyen siz değerli gönül dostlarına. Evet Mehmet Bey hattan.
Sevgili Ali Sarıhan, sizden bir isteğim olacak mümkünse.
Tabii ki buyurun.
Buyurun.
Benim için de önemli olan sizden Denizin Dibinde Hatice'm türküsünü istiyorum.
Ay, süper.
Hemen gelsin diyelim o zaman.
Hemen yapalım.
Bunu eşim Hatice Coşkun için, Doktor Metin Coşkun için istiyorum.
Hemen yapalım. Bizler de hemen göndereceğiz Mehmet Bey. Sizler için gelecek, bütün Balıkesir için gelecek.
Teşekkür ederim, başarılar dilerim.
Çok teşekkür
Çok teşekkür ederiz.
Yolunuz açık olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.